Allah razı olsun. Doğru söylüyorsun.
Allah Allah. Bu çocukların ne sıkıntısı var ki acaba? Ben bir içeri gireyim.
Aa anne, gel otur.
Geleyim kızım geleyim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Vallahi ne yapalım anne? Hatice namazını kıldı. Öyle oturuyorduk. Sen de kıldın inşallah.
Kıldım oğlum kıldım.
Allah kabul etsin anneciğim.
Sizin bir sorununuz falan mı var çocuklar? Canınız sıkkın gibi geldi de bana.
Yok anne, yani bir sıkıntımız yok. Allah'a çok şükür. Çay içer misin?
Olur ama siz durun, ben demlerim.
Olur mu anneciğim? Zahmet etme, ben kendim demlerim.
Kızım zaten sen bütün gün yemekte temizlikte çok yoruldun. Ben hallederim. Dur gidip geleyim hemen.
Hayatım ya, annenin bizimle yaşaması ne kadar güzel oldu değil mi? Maşallah melek gibi kadın ya.
Allah razı olsun canım. Hem senin annen de melek gibi. Allah annelerimizi başımızdan eksik etmesin.
Amin.